Herkese merhabalar. Bu videoda 2025 yılının burçlara olan etkilerinden bahsedeceğiz. 365 günü 12 burca nasıl aktaracağım bilemiyorum. Yüksek benliğinizin en çok ihtiyaç duyduğu ve en çok katkı aldığı konuları her şey yaratandan gelen rehberlikle sizlere aktarmayı seçiyorum. Tabii ki en etkili astroloji yorumlarını yıllık astroloji danışmanlığı alarak öğrenebileceğinizi unutmayın. Bununla ilgili benimle çalışmak isterseniz aşağıdaki iletişim adreslerinden randevu oluşturabilirsiniz. Burç yorumlarınızı dinlerken de en doğru astroloji bilgisini almak için Güneş, yükselen ve Ay burcunuzla birlikte dinlerseniz çok daha fazla verim alırsınız. O yüzden bu videoyu sevdiklerinize göndermeniz, yorum yapmanız, kanalıma abone olmanız, beni desteklemeniz de belki burç yorumlarına devam etmek konusunda beni motive eder. Yılın zaten önemli olaylarını burç yorumlarınızla birlikte yıl içerisinde anlatmayı planlıyorum. O yüzden kanalın zil tuşuna basarak da burç yorumlarınızı herkesten önce dinleyerek izleyebilirsiniz. Evet, şimdi geldik sevgili koçlar. Zodyak'ın ilk burcu olan koçlar, 2,5 yıldır tutulmalarla birlikte çok şey yaşadınız, çok şey öğrendiniz, gündemleriniz çok hareketli oldu ve artık 2025'te biraz dinlenmek, biraz durmak ve yaşadığınız bu deneyimleri, farkındalıkları artık hayatın içerisinde uygulamakla ilgili sahneye çıkmaya hazırlanıyorsunuz. Özellikle bununla ilgili 31 Mart ve 25 Mayıs tarihlerinde önemli gezegenlerin burcunuza geçişiyle birlikte hareket ve hız kazanmaya başlayacaksınız ve gerçekten ne istediğinizi, neye ihtiyacınız olduğunu çok net bir şekilde size gösteren bir yıl olacak aslında 2025 sizler için. Bununla birlikte asıl maratonun 2026'da başladığını unutmayın. Şimdiden mesela astroloji danışmanlığı alarak da uzun vadede hedeflediğiniz ve yapmak istediğiniz konularla ilgili çok daha doğru girişimler yapabilirsiniz. O yüzden sevgili koçlar, bu yıl gerçekten de önemli bir takım yüzleşmeler, tamamlanmalar eşliğinde biraz geçmişe gideceksiniz, biraz şimdiden besleneceksiniz ve hayatınızda çözmeniz gereken konuları çözmek konusunda çok daha dengede ve akışta olacağınız bir süreç sizi bekliyor. Tabii 1 Mart 12 Nisan tarihindeki Venüs Retrosu ile birlikte ilişkilerde önemli ve hareketli bir gündeminiz olacak ve kendinizi sevme biçiminizde de büyük iyileşmeler yaşayacaksınız. 10 Haziran'dan sonra 10 Haziran itibariyle taşınmak, yer değiştirmek, ailenizle ilgili konularda bir takım destekler almak, evlenmek, aile olmak gibi konular gündeme gelebilir.
Bu tarihten itibaren iç huzurunuz da dengede olacağı için zorlu olan konuları çözmek ve tamamlamak konusunda daha iyi bir noktada olacağınızı düşünüyorum. 7 Temmuz 8 Kasım aralığında Uranüs böyle bir İkizler Burcu'na giriş yapacak ve bu dönem özellikle 7 Temmuz'a kadar olan süreçte parasal ve finansal konularda bir takım fırsatlar yakalayabilirsiniz. Çok uzun zamandır istikrarsız giden para akışınızda bir rahatlama ve hak ettiklerinizi almak gibi bir gündem olabilir. Aklınıza bir fikir gelebilir, yeni bir projeye başlayabilir, yeni bir iş girişiminde bulunabilirsiniz. O yüzden özellikle bu bahsettiğim tarihlerde bu konuda önemli bir akışta olduğunuzu söyleyebiliriz. 8 Kasım'dan sonra da bu konuyla alakalı gelişmeler devam edecek. Ama özellikle ilkbahar ve yaz aylarında bir takım yenilenmeler yaşayacaksınız ve hayat sizi daha farklı alanlarda sahneye davet ediyor olacak. Ve burada yaşadığınız deneyimler eşliğinde dediğim gibi 2026 yılında yepyeni bir hayata, yepyeni bir düzene, yepyeni sorumluluklara geçeceğiniz, hayallerinizi gerçekleştirmek üzere harekete geçeceğiniz bir yıl sizleri bekliyor. Dilerim düşündüğünüzden, niyetlerinizden çok daha keyifli bir yıl olsun. Birebir seanslarda mutlaka görüşmek dileğiyle. Evet sevgili boğalar, 8 yıldır, 8 değil pardon, muhtemelen 6 yıl oldu. <laughs> Yıllar çok karıştı birbirine. Yaklaşık 6 yıldır Uranüs Boğa transiti ile birlikte bütün doğrularınız, tabularınız, kalıplarınız, ailenizden öğrendiğiniz inançlar, bunların hepsi tek tek dönüşüyor ve siz çok büyük bir değişimin içinden geçiyorsunuz ve çok yoruldunuz. Sizin kadar böyle durmayı, sabit ve stabil yaşamayı seven bir burç olarak yaşadığınız değişimler gerçekten de doğru bildiğiniz her şeyi yeniledi. Bunun hediyelerini 7 Temmuz'a kadar göreceksiniz. Özellikle hayat sizi kendinizi sevdiğiniz ve seçtiğiniz konularda çok farklı ortamlarla, farklı olaylarla şaşırtmaya ve sevindirmeye devam edecek ve yıl boyunca özellikle arkadaşlık ilişkilerinizde ve sosyal çevrelerinizde yaşadığınız bazı sınavlar artık size hediyelerini verecek. Bu hediyeler ne olabilir? Çok daha güzel insanlarla bir araya gelmek, hayal ettiğiniz konuları ve fikirleri hayata geçirmek, sosyal anlamda desteklenmek, yeni gruplara girmek, yeni arkadaşlıklar edinmek ve aslında hayatınızdan giden ve çıkan insanların hediyelerini, güzelliklerini ve size kazandırdıkları değerleri fark edeceğiniz bir dönem olacak.
Bu yıl aşk hayatınızda çok detaycı olmak ve bir şeyleri böyle en iyi şekilde yapma çabasından lütfen özgürleşin. Hem kendinizi hem de karşınızdaki kişileri olduğu gibi kabul ederek sevgiye geçtiğinizde hayat sizi hediyelerle mutlu ediyor olacak. Ama çok detaycı olur. İlla benim istediğim düzen olsun, illa benim düşündüğüm gibi olsun derseniz bu yıl biraz zorlanabilirsiniz sevgili boğalar. O yüzden yıl içerisinde geçmişte yaşadığınız konular sık sık karşınıza gelecek ki ne istediğinizi görüp anlayın. Çünkü bu yıl sizin için geleceğe yönelik fikirlerin, kararların çok büyük oranda değişeceği bir zaman. Yaptığınız işten, bulunduğunuz mevkiden, sahip olduğunuz kimliklerden aslında daha farklı şeyler yapma isteğiniz artabilir ve kariyer konusunda da sürprizlerle karşılaşabileceğiniz, belki yurt dışına gitmek ya da yurt dışıyla bağlantılı işler yapmak konusunda da hayatın sizi harekete geçirebileceği çok böyle değişik zamanlardasınız. Dilerim güzel şeyler olsun ve tabii ki Jüpiter'in 10 Haziran'daki Yengeç yolculuğuyla birlikte özellikle iletişimle alakalı alanlar, sosyal çevreniz, seyahatler, yolculuklar, eğitimler, sosyal medya, basın, yayın gibi daha böyle görsel alanlarda aktif olacağınız ve şanslı olacağınız bir dönem sizi bekliyor. Yılın en hareketli zamanları da Mart, Nisan ve Eylül ayları olacak. Dilerim Uranüs size çok güzel kapılar açsın. Çünkü bir gezegen bir burcu tamamlayıp yeni bir burca geçerken en çok da o burcun sahibine böyle bir takım hediyeler ve sürprizler verir. O yüzden siz de bu yılın sürprizlerine kendinizi açın. Güzel niyetlerinizle yeni yılı aşkla karşılayın. Ve tabii ki 2026'da asıl Uranüs İkizler geçişiyle birlikte sizin artık para konularında çok farklı bir akışınız başlıyor olacak. Bu yıl hala kendi güzelliğinizi görmeye, anlamaya ve size değer olan insanlarla eşleşerek güçlü bir değer yaratmaya devam ediyor olacaksınız. Dilerim hayat sizi sürprizleriyle sevsin. Kendinize çok iyi bakın. Ve geldik İkizler Burcu'na. Sevgili İkizler, yılın en önemli burçlarından biri olabilirsiniz. Çünkü bu yıl hem kariyer hayatınızda hem yaşadığınız yerle ilgili konularda bir takım hareketli gündemleriniz olacak. Bir değişiklik söz konusu olabilir ve aslında sizin böyle hani değişimi seven tarafınızın çok ekmeğini yiyebilirsiniz bu yıl. Çünkü bir taraftan Uranüs burcunuza geçecek, bir taraftan tutulmalar sizi çok yakından etkileyecek. O yüzden ben neredeyim, ne yapıyorum, daha ne potansiyellerim var, neler yapabilirim diyeceğiniz, Ve şu an göremediğiniz, şu anda idrak edemediğiniz konulara böyle birden spot ışıklarının yanması gibi düşünün. Aydınlanmaya başlayacağınız çok sürprizli bir yıla giriş yapıyorsunuz. Özellikle 7 Temmuz ve 8 Kasım tarihi arası, yani yaz aylarında çok yaratıcı fikirler ve ilhamlar alabilirsiniz. Kariyerinizle alakalı hak ettiğiniz, gerçekten emek verdiğiniz, çok uzun zamandır zorlandığınız konularda artık hayat size böyle güzel jestler yapabilir ve terfi etmek, yükselmek, kendi işinizi kurmak, bir takım yenilikler yapmak konusunda da aslında çok desteklendiğiniz bir zamanda olacaksınız. O yüzden bu yıl hediyelerini, güzelliklerini dediğim gibi size getiriyor olacak. 10 Haziran'dan sonra Jüpiter'in Yengeç Burcu'na geçişiyle birlikte parasal konularda da rahatlamaya başlayacaksınız ve finansal alanlarda da bir takım iyileşmeler sizinle olacak. İnşallah her şey düşündüğünüzden çok daha güzel geçsin. Çünkü benim de haritanızda gördüğüm o yönde özellikle böyle sosyal çevreler, güzel ilişkiler, kalabalık ortamlar ve artık böyle hayal ettiğiniz şeyleri yapmak ve yaşamak konusunda son derece desteklendiğinizi bilmelisiniz. Umarım sizinle de birebir danışmanlıklarda görüşürüz ve bu yılın enerjilerini en doğru şekilde kullanmayı başarırsınız. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Ve geldik sevgili yengeçlere. Yengeçler, şimdi önemli bir dönem. Yılın ilk ayları, yani Ocak, Şubat, bu tarihlerde dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü Mars Retrosu burcunuzun tam üstünde. Biraz öfkenin, agresyonun artabileceği ve aslında sustuğunuz, ifade etmeniz gereken pek çok şeyi de ifade edebileceğiniz bir dönemde olacaksınız. Sonrasında ve hemen akabinde özellikle hayat sizi kabule geçmek, sevgide ve şefkatte kalmakla ilgili konularda ödüllendirmeye başlayacak. O yüzden bu yıl o iyi ve temiz niyetli kalbinizi korumaya gayret edin. Çünkü ilahi adaletin hediyeleri, mucizeleri size özellikle Şubat ayında da çok fazla gelmeye başlayacak. Ve Mart ayındaki tutulmalarla da birlikte hayattan hak ettiğinizi almak, hak ettiğiniz ortamlara girmek, kendi yeteneklerinizi fark etmek, kendi vizyonlarınıza açılmak, yurt dışına gitmek, eğitim almak, eğer bir öğrenciyseniz üniversiteyi kazanmak gibi konular devrede olabilir. Çünkü 10 Haziran'da Jüpiter burcunuza geliyor. Bu da demek oluyor ki büyümeye başlayacağınız, genişleyeceğiniz, hayatınızda yapmak istediğiniz her alanda daha kolay destekler bulacağınız ve daha kolay ilerleyeceğiniz bir yıl olacak.
O yüzden bu yılın enerjilerini harekete geçerek ve dediğim gibi daha aktif ve canlı olarak geçirmenizi tavsiye ederim. Çünkü 31 Mart ve 25 Mayıs'taki Koç geçişleriyle de birlikte kariyerinizde de artık görünmeye başlayacaksınız ve bir takım böyle uzun zamandır bekleyen, belki çok uzun zamandır emek verdiğiniz konularda da bir hareket başlayacak. O yüzden hareket berekettir sevgili yengeçler. Bu yılı lütfen boş geçmeyin. Elinizden gelen gayretlerle ve kalbinizdeki iyi niyetlerle güzel şeyler yaşayacağınızı bilin diyorum aşk ile. Ve geldik sevgili aslanlara. Sevgili aslanlar, bu yıl sizin için ilişkilerde ortaklıklar, birlikte iş yapmak, önemli bağlantılar kurmak, ilişki içinde olduğunuz insanlardan destek almak, yardım almak konusu ön plana çıkabilir. Ve aslında alamadığınız, bir şekilde kendinizi kapattığınız alanları açmakla ilgili özellikle Şubat ayında da güzel bir takım gelişmeler yaşayacaksınız ve artık hani bu zamana kadar cömertlikle diğer insanlara verdiğiniz, yaptığınız şeyler size gelmeye ve akmaya başlayacak. Bu yıl para konusu da çok gündeminizde olacak ve lütfen para hesabı yapmayın. Parayı ön plana koyarak ilişkilerde değerleri ikinci plana atmayın. Çünkü biraz bu dönem özellikle 2025 yılında kaybetme korkunuz tetiklenebilir. Parasal konularda kendinizi garanti altına almak, elinizdekini çoğaltmak isteyebilirsiniz. Buralara dikkat ederseniz ve paylaşıma açık olursanız inanıyorum ki çok daha güzel ve bereketli akışlarınız olacak. Çünkü zaten yıl boyu pek çok konuda özellikle hak ettiklerinizi almak ve hayal ettiklerinizi yaşamakla alakalı önemli gündemleriniz var. Bununla ilgili 1 Mart 12 Nisan aralığında yaşayacağımız Venüs Retrosu ile birlikte bir hak ediş, ilahi adalet, sizin insanlara hakkını vermeniz ve insanlardan hakkınız olanı almakla ilgili bir gündeminiz olabilir. Sonrasındaki Uranüs'ün ikizler geçişinde, bu da tabii yaz aylarına geliyor. Yaz aylarında ve sonbahar aylarında bir takım böyle farklı fikirlerden, farklı ortamlardan, farklı ilişkilerden, arkadaşlıklardan besleneceğiniz hareketli bir döngü başlayacak ve ilişkilerde ve sosyal çevrenizde çok farklı insanlarla tanışacaksınız. Ve 10 Haziran'daki Jüpiter Yengeç geçişiyle birlikte içinize attığınız, sustuğunuz, biriktirdiğiniz bir takım duyguların konularında çok güzel bir şekilde iyileşmeye başlayacağını görüyoruz. Yine yılın gerçekten önemli geçişlerine şahitlik eden burçlarından birisiniz. Dilerim 2025 yılı düşüncelerinizi, hak edişlerinizi, hediyelerinizi en güzel şekilde yolunuza getirsin. Sevgiyle kalın.
Ve geldik Başaklara. Başaklar bu yılın gerçekten tutulan ilk burçlarından bir tanesi. Sevgili Başaklar, bu yıl ilişkiler, ortaklıklar, anlaşmalar, sözleşmeler, sahnede olmak, ön plana çıkmak, yeteneklerinizi göstermek ve bir şekilde böyle hayatınızda çok hareketli gündemler eşliğinde yeni bir yola, yeni bir düzene geçiş yapacaksınız. Zaten 2 yıldır Satürn güneşinizin tam karşısında sizi çok büyüttü, çok olgunlaştırdı, çok büyük dersler verdi. Şimdi ayın Şubat ayında bu hak edişlerinizle ve hediyelerinizle ilgili içinizi su serpen, böyle gönlünüzü rahatlatan bir takım haberler ve gelişmeler olacak. Özellikle ilişkiler konusunda geçmişte yaşadığınız haksızlıklar, adaletsizlikler, bununla alakalı konularda çok şanslı olacağınızı görüyoruz. Ve tabii ki 31 Mart'ta ve 25 Mayıs'ta Satürn'ün Koç burcuna geçişiyle birlikte başkalarından gelen gelirleriniz, ortaklaşa işlerden elde edebileceğiniz faydalar ve katkılar alanında güzel bir süreç sizi bekliyor olacak. Ve Jüpiter'in Yengeç burcuna geçişiyle de birlikte tabii ki daha böyle manevi konuların, aile ilişkilerinizin, arkadaşlıklarınızın, dostluklarınızın ön plana çıkmasıyla birlikte burada da şansı ve desteği hissediyor olacaksınız. Yani yıl aslında en çok da Mart ve Eylül aylarında olmak üzere sizi dediğim gibi böyle sürprizlere hazırlıyor. O yüzden hayatınızdaki bazı insanların gitmesi, kim dostunuz, kim düşmanınız, bunları apaçık görmekle ilgili çok önemli gündemler var önünüzde. Kırıldığınız yerler olursa bunları sevgiyle affetmeye çalışın. Çünkü dediğim gibi şanslı olacaksınız, ilerleyeceksiniz ama biz bazen kişileri yargıladığımızda ve birilerine küs kaldığımızda hayat bize yeni şansları da getirmiyor ya. Buna dikkat edelim sevgili Başaklar. Bu yıl kalbinizi temiz tutarak hayatın bana getireceği bütün mucizelere, hediyelere kendimi açıyorum. Her şeyi hak ettim inancında olun. Hak ettiğinizden emin olun. O yüzden yıl boyunca zaten dediğim gibi bazı karmalar gündeme gelerek bunlarla ilgili temizlik yapmak gerekecek. Her şeyi de sevginizle çok güzel bir şekilde temizleyebileceksiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Burçlarımızın bir diğer kısmı bir sonraki videomuzda yer alacak. Kanalıma abone olmayı, yorumlarda güzel bilgilerinizi, deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.